Sinan Sağaroğlu da senin e, şarkı sözlerine ilgili bir e, evet yorum yapacak ona bağlanmak istiyoruz. Sinan Bey hazırsa Hayır, <laughs> hayır. Sinan <gülüyor> Bey iyi akşamlar. <laughs> Sinan Bey iyi akşamlar diliyorum. Sinan Bey iyi akşamlar diliyorum. Evet, e e evet İstanbul'dayım. Ee, Sinan Bey şimdi e, Hande Ener bizim konuğumuz. Bu e, pop müzikteki gelişmeler ve bu artık son dönemdeki Ajdar Ajdar. Dejenerasyon. Ajdarların çıkması, Ajdarların çıkması Sinan Dejenerasyona mı girildi? Evet. ya Yalha hakikaten sen gerizekalısın kusura bakma şah. şahane Hande hakikaten gelecek halısın sen. Kusuruma bakma. Ya ilerleyin biraz artık. Batıl olun ya. Ajdar gibi bir adamın çıkmasıyla Dejenerasyonun ne gibi bir alakası olabilir ya? Ne gibi bir alakası olabilir? İşte Sinan Bey ee... Ya abi. biraz ilerleyin artık batırlaşın ya! Yuh be! Oo <laughs> oh, oh, ya artık hıh! tık ya! Tık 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 be! Ne bu artık ya? Herkese dejenerasyon! Ben burada çerçeve belli! Çerçevem çok netlerle, Üzerine biraz çay döküldü. Kusuruma bakmayın. Heyecanlanıyorum. acılar üzerine üç haftadır burada biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Buradaki bilimsel arkadaşlarla. Bir de sizin sizce de konunuzu da oh, anneyeni de var benim. İyi dinlesin beni o kadın. Ha, burada sözü var elimde. Kapı gibi. Hande Yener işte. Yazıyor Hande Yener. Kapı gibi sözü var. Okuyorum sözü iyi dinle ben şimdi. Bak ne hangisi şeymiş, dejenereymiş. Bak bakalım. Şarkının adı Dere Eldiven. Daha adı bile komik de devam edeyim dur. Beni bıraktığın koridor boştu. Buraya kadar çok güzel değil mi? Bak şimdi. Uzandığım yer cilalı. Al başka belayı işte ya bu ne ya? Ne bu? Uzandığım yer cilalı ne? Tutacak bir şey de yok. Giymişim seni. Bunları ben kafamdan atmıyorum burada yaz. Bunları ben hayal gücümle uydurmuyorum. Burada yazıyor bunlar. Hepsi buradan şarkı sözü. Devam var. Her hareketim üzerimde kalmış. O kadar uzun koridorda böyle sensiz böyle saf. Ben burada seni bekleyen bomboş bir deri eldiven. <laughs> ya, ya, bu <Boğ> be. <laughs> Artık da ya. Artık da be. Artık bu ne ya? ne bir şarkı sözü bunlar ya. Bunu şarkı sözü diyorsan, ajdarın müzikalitesini, ajdarın sound'unu, ajdarın içinde bulunduğu, e, bütün o müzikal background'unu, arka doluluğunu yatsımayacaksın. Bugün ajdar makine mühendisi. Soruyorum bakalım Handiyener hangi mühendislikten bitirmiş? Hangi mühendislikten bitirmiş Handiyener? Soruyorum ben ona. Bana bunu cevabını versin ya. Mühendislik bitirmiş mi, bitirmemiş mi? Bitirmiş mi, bitirmemiş mi? Bitirmiş mi, bitirmemiş mi? Bana bunu anlatsın. Ama bugün ağaçların çok anlamlı sözleri var. Burada bakınız. Çikitamuz. Herkesin dilinde olan şarkı. Bence yani bir kendine derdi. Ben sanatçının derdi olanını severim. Bir derdi olacak sanatçının. Yani gençlerin kötü yönde etkilenmemesi gerekiyor. Bu şarkıları dinlerken çok güzel şeyler yazıyor burada. Bakınız söze bak. Şurup gibiyim, şurup, turp gibiyim, turp, turp. Ben ateş, sen barut, Öptüm seni şap şup şap şup Çiki ta mus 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 Çiki ta mus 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 Hepi Çiki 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 ta çiki çik, çiki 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 ta mus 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 Çiki mus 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 Ah aşk gibiyim aşk aşk mus gibiyim mus mus Çiki ta mus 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 Çiki mus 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 Aşk gibiyim, aşk, aşk. Mus gibiyim, mus, mus. Çıkıda, mus, mus, mus. Şimdi bu şarkı adam oynatıyor. Bir de Hande Eren'inkine bakalım. Hep beraber Hande Eren'in şarkı sözüne bakalım. Bak şarkı sözü ver. Aşkın ateşi yakarmış ateşi. Duydunuz mu aşkın ateşi? Hangi ateşle yanmayı dilerdin bilmeyene söyler. Ne denirmiş? Ha ha! Yahu! Uh, Uy! ya. Battı artık ya. No, artık be. Batırılaşın. Kendinize ait mizahınızı geliştirin. Kendinize ait davranışınızı geliştirin. Bak ağaçlara kafanın ortaya kazıttı. Kim var başka? Kim var başka Erdan'ın saçma modelinden. Ama Hande o bize yutturmaya çalıştığı kedi kadın... ...Haliberi tarafından zamanında yapıldı. Yani ...Haliberi'den kedi kadını çalıp buraya gelip uygulama bize. Bize özgün uygula. Bizi efendim yani uygulayacağın şey senin kedi kadın değil. Bize ayı kadın uygula, ayı kadın yok ki bizde. Ayı kadın uygula, öküz kadın uygula. Efendim mesela deve kadın uygula. Hulk ol, Superman ol. Efendim mesela Frankenstein ol, bir şey ol ya. Ama kedi kadın olma bana artık, biliyorum helberi yapıyor. Bana artık kedi kadın olma. Boo. Tav be. Bakın tık be. Hadi gidin. Ha bu arada iyi akşamlar diliyorum. Gelecek hafta bu karıyı bulacağım. Bu karıya hastayım. Hilary Duff. Bunun gerek e, şeyleri, bunun e, bu portre fotoğrafı arkada şu anda benim gördüğüm kısımda size de şöyle haf göstereyim. <laughs> bunun böyle göğsünün döndüğü bir yer var. Oraya bayılıyorum. Yani bu kadını da şu an bulursanız bizim bu çalışma odasına yolla. Asistan olarak bunu ben alırım. Helberi'ye de selamlar olsun. Bayılıyorum. Evet. I'm getting it.